Beşiktaş bu akşam kendi evinde saat 7'de Galatasaray'ı konuk edecek ve büyük bir derbi izleyeceğiz. Ve derbiden önce de Galatasaray Beşiktaş maçını FIFA'ya oynatacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Lucas Torreira şimdi ekranlarda. Vodafone Park'ta büyük bir derbi günü. Beşiktaş Galatasaray'ı konuk ediyor. Galatasaray için şampiyonluk adına büyük bir adım olabilir. Beşiktaş için de hem ikincilik hem de birincilik adına güzel bir adım olacak eğer galibiyeti alan bir taraf olursa. Beraberlikte iki taraf için de bir puan gelecek. Şu anda Süper Lig'de 70 puanı var Galatasaray'ın ve birinci sırada. Beşiktaş'ın 62 puanı var ikinci sırada. Bakalım bu maç Süper Lig'de neleri değiştirecek? İki tarafa da ben dokunmayacağım. İki tarafı da FIFA oynatacak. Bakalım nasıl bir maç olacak. Teknik direktör Şenol Güneş 4-3-3 oynuyor Beşiktaş. Mert Günok, Masuaku, Koli, Sayıs, Bulut, Hacı Ahmetoviç, Gedson Fernandes, Salih, solda Cenk, ortada Abubakar, sağda Redmond. Ve Galatasaray'ın da kadrosu bu şekilde. Teknik direktör Okan Buruk, Zaniolo, Gomis falan yedeklerde. Bakalım bu kadrolar normalde kullanılan kadrolar. 4-4-1, kalede Kaptan Muslera, solda Ada Kupe, Abdülkerim, Nelson, Sacha Boey, Sergio Oliveira, Torreira, Mertens orta sahada, Kerem Aktürkoğlu solda, sağda Rashica ve ileride de Mauro Icardi var. Bakalım bu büyük maç başlayacak ve Mauro Icardi'nin santra vuruşuyla bu derbi başladı. Icardi, Mertens, tekrar Icardi. Kanada döndü Rashica. Torreira, Oliveira'ya verdi. Sergio Oliveira. Pasını verdi Icardi'ye. Icardi. Icardi çalım denedi, Rashica'ya bıraktı. Rashica. Rashica çıkmadı dışarı. Icardi'nin pası, Koli girdi araya. Torreira, Rashica, Icardi. Oliveira'yı gördü. Oliveira Kerem'e verdi. Kerem Aktürkoğlu güzel aldı topu önüne. Kerem Mertens'e verdi. Mertens Icardi'ye verdi. Gol. Dakika 5. Mertens'in asisti, Icardi'nin golü. Galatasaray hızlı başladı. Santra'dan biri Beşiktaşlı oyunculara hiç top yüzü göstermedi. Ve dakika 5'te Mertens'in asisti, Mauro Icardi'nin golü. Karşı karşıya Icardi. Güzel bitiriyor. Mert Günok avlıyor. Cenk. Cenk Tosun. Sacha Boey aldı topu. Nelson. Milot Rashica. Icardi. Mertens koşuyor. Icardi tekrar Rashica'ya verdi. Rashica bir daha Icardi'ye bıraktı. Icardi. Icardi sakin. Rashica'ya değil Mertens oynadı. Mertens aşağı bıraktı. Oliveira. Dakika 8. 2-0 öne geçti Galatasaray. Sergio Oliveira'nın golüyle. Vodafone Park'ta kendi evinde Beşiktaş şu anda 8 dakikada 2 gol yedi. Icardi'den akıl dolu pas, Mertens'ten harika asist, Oliveira bitirdi. 2-0 yaptı Galatasaray durumu.
Icardi, Mertens, Icardi tekrar Mertens, Oliveira ile oynadı. Oliveira Kerem'e bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Salih karşısında pasını verdi Icardi'ye. Icardi, Mertens oynadı. Mertens! Mertens karşı karşıya kaldı. Bir golde Mertens'ten geliyor Belçikalı Yıldız. Dakika 15'te farkı 3'e çıkardı. Vodafone Park'ta Beşiktaş adeta dağıldı. Galatasaray orta sahada çok rahat top oynuyor. Topu ileriye Mauro Icardi ile taşıyor ve goller de arka arkaya geliyor. Gedson Fernandes ceza sahasına girdi Gedson. Pasını verdi Redmond'a. Redmond Salih Uçan'la oynadı. Salih tekrar Redmond'a verdi. Redmond! Farkı 2'ye indirdi. Dakika 18'de Redmond'un golü. Derbilerin gizli topçusu Redmond bir golde Galatasaray'a atıyor ama bakalım bu gol Beşiktaş'ın geri dönmesi için yeterli olacak mı? Icardi Kerem'le oynadı. Kerem geriye bıraktı Adekugbe. Tekrar Kerem, Oliveira, Icardi, bir daha Kerem. Mertens, Kerem. Kerem Aktürkoğlu süratle girdi ceza sahasına Kerem. Kerem sakin. Kerem hareketli, Icardi'yi gördü. Icardi Rashica vurdu, Mert. Gedson, Cenk'le oynadı. Cenk Tosun. Tekrar Gedson Fernandes. Hacı Ahmetoviç. Cenk ileride. Ahmetoviç kendi oynadı. Şimdi Cenk'e döndü. Tekrar Hacı Ahmetoviç. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes Cenk'le oynadı. Cenk Abubakar'a bıraktı ama offside. Gedson Fernandes uzun oynadı Cenk'e doğru. Sacha Boey aldı topu. Boey, Nelson. Victor Nelson Torreira ile oynadı. Lucas Torreira Rashica'ya bıraktı. Rashica, Masuaku karşısında Rashica top taça çıkıyor. Neden sadece bu skill'i atıyorlar bilmiyorum bu arada. Rekabetçi Ghezzal oyuna giriyor. Cenk Tosun oyundan çıkıyor. Şenol Güneş'ten çok hızlı bir değişiklik geldi. 3 gol arka arkaya yedikten sonra Ghezzal'ı oyuna aldı dakika 28'de. Rachid Ghezzal, Cenk Tosun yerine kanatta oyuna giren isim. Ghezzal, Rachid Ghezzal, Sacha Boey karşısında Ghezzal güzel pas verdi Gedson'a. Gedson Fernandes, Abubakar içeride. Gedson, Torreira girdi araya. Torreira, Rashica ile oynadı. Milot Rashica geriye döndü Sacha Boey. Tekrar Rashica. Icardi koşuyor. Rashica Torreira'ya verdi. Lucas Torreira. Şimdi Icardi'ye verdi. Icardi Rashica'ya bıraktı. Rashica Torreira ile oynadı. Torreira Mertens'e vermek istedi. Koli girdi araya. Masuaku. Gedson Fernandes. Gedson Salih ile oynadı. Tekrar Gedson. Bir daha Salih Uçan'a pas. Salih. Redmond oynadı kanada. Abubakar. Abubakar Redmond'a bir daha bıraktı. Redmond. Adokumpe ile Kerem karşıladı. Onur Bulut'a döndü. Onur tekrar Redmond oynadı. Redmond Salih ile oynadı. Bir daha Redmond, bir daha Salih. Salih Uçan Redmond'un önüne bıraktı. Beşiktaş organize geldi. Güzel paslarla geldi. Ama Redmond yani yine aynı çalım. Herkes aynı hareketi yapıyor. Neyse, korner Beşiktaş'ın.
Topun gerisinde Salih Uçan. Yakına çağırdı Redmond'ı. Kısa oynadı. Beşiktaş korneri. Redmond ceza sahasında etkili olabilir. Redmond pas vermedi. Çalımını attı Redmond. Nelson. İkinci adam Nelson girdi araya. Şimdi Mertens kontra yakalayabilir mi Galatasaray? Mertens'ten büyük pas hatası. Salih, Raşit Ghezzal. Ghezzal önü biraz boş. Ghezzal gidiyor. Ghezzal ilk çalımı attı. Ghezzal Adekugbe'yi de hızıyla eksiltti diyebiliriz. Ghezzal. Ghezzal Adekugbe'nin müdahalesi korner. Salih topun gerisinde korneri uzun kullandı bu sefer. Orta geldi. Aboubakar! Kornerden golü atıyor. Salih Uçan'ın ortası. Aboubakar'ın golü dakika 40. Fark bile indi. Vodafone Park'ta belki de Beşiktaş'tan tarihi bir geri dönüş izleyeceğiz. Salih adrese teslim orta. Aboubakar çok sakin vurdu kafayı. Muslera golü engelleyemiyor. Oliveira, Mertens, Sergio, Adekugbe ile oynadı. Kerem, Icardi, tekrar Kerem. Kerem bir daha Icardi'ye verdi. Icardi'nin pası Mertens'e. Mertens Saiss'e kaptırmadı. Tekrar Mertens. Kerem Icardi ile oynadı. Icardi'nin duvar pası Onur Bulut. Muslera uzun oynadı Mertens'e doğru. Hacı Ahmetoviç indirdi. Aboubakar ilk yarının sonlarına doğru Beşiktaş için etkili bir atak şansı daha olabilir. Redmond, Gedson pasını aldı Redmond. Sacha Boey'i geçti. Redmond, süratli Redmond gidiyor. Şimdi geriye döndü Masuaku. Tekrar Redmond. Redmond Aboubakar'la oynadı. Aboubakar çekti topu içeriye oynamak istedi. Lucas Torreira'nın müdahalesi, top Abdülkerim'de kaldı. Mertens, Icardi ve ilk yarı 3-2 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sonuçlanıyor. İlk yarının başlarında özellikle daha baskılı olan taraf Galatasaray'dı. Ama ilk yarının sonuna doğru Beşiktaş ipleri eline aldı. Oyunun temposunu kendine göre ayarladı. İki golü de buldu. Farkı 1'e indirdi. %50 topa sahip olmayla Beşiktaş öndeyken şut olarak Galatasaray önde ve gol beklentisi olarak da yine Galatasaray önde. Şu şekilde de zaten iyice anlayabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere Beşiktaş'ın ilk golüne kadar neredeyse hiç tehdidi yok. Galatasaray ise birkaç kez zorladı kaleyi ve daha sonrasında Beşiktaş birazcık tempoyu arttırdı ve bir gol daha atarak farkı 1'e indirdi. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Aboubakar'ın santra vuruşuyla ikinci yarı başladı. Gedson Fernandes ve Mauro Icardi dakika 49'da çıkıyor. Nicola Zaniolo Icardi yerine oyuna giren isim. Icardi bu maç bence gayet iyiydi. Pek mantıklı bir değişiklik olduğunu söyleyemem. Bir de Zaniolo forvete girdi. Gördük yani Fatih Karagümrük maçında forvet oynayamadığını Zaniolo'nun. Bence yerinde olmayan bir değişiklik. Bakalım Zaniolo derbide bizlere neler gösterecek. Kerem, Nicolo Zaniolo. Güzel pas attı Mertens'e. Mertens kole arkasında. Mertens sakin, ceza sahasında hareketli Mertens. Korneri kazandırdı takımına.
Topun gerisinde Mertens korneri kullanacak. Ceza sahasında az kişi var, az Galatasaraylı var. Torreira'nın kafası out. Hacı Ahmetoviç, Gedson Fernandes, tekrar Aboubakar, Sergio dokundu, topu kazandırdı. Mertens, Zaniolo, Mertens. Lucas Torreira, Zaniolo'nun koşusu var. Torreira Zaniolo'yu gördü ama Koli girdi araya. Top Galatasaray'da. Galatasaray atağa devam edecek. Lucas Torreira, Milot Rashica. Kanatları bugün etkili kullandı Galatasaray. Zaniolo, Sergio, Hacı Ahmetovic'in müdahalesi. Top Zaniolo'da kaldı. Sergio Oliveira, Romain Saiss girdi araya. Gedson Fernandes. Şimdi pasını verdi Zaniolo'ya. Zaniolo aldı, Mertens'e verdi. Mertens karşı karşıya vurdu Mert Günok. Açısı dardı, Mertens oradan şutu zorladı. Ama Mert Günok gole izin vermiyor. Aboubakar. Masuaku karşısında hareketli Rashica. Geriye döndü Oliveira'ya. Oliveira, Zaniolo, Kerem! Kerem Aktürkoğlu. Zaniolo'nun asisti. Kerem Aktürkoğlu'nun golü. Dakika 65. Fark 2'ye çıkıyor. Galatasaray güzel oynadı. İkinci yarıda biraz daha etkili olan taraf Galatasaray'dı. Güzel paslaştılar. Burada Rashica Oliveira'ya bıraktı. Oliveira Zaniolo pası. Zaniolo'nun da Kerem'e pası ve Kerem'in harika golü gelişine gerçekten muazzam bitirmiş. Kaptan Mert Günok golü engelleyemiyor ve kalesinde gördüğü dördüncü gol oluyor bu. Gedson Fernandes, Salih. Salih Uçan. Kerem Aktürkoğlu girdi araya. Hacı Ahmetoviç'te kaldı top. Aboubakar'dan güzel pas. Salih Ghezzal oynadı. Tekrar Salih. Salih'ten harika pas Aboubakar'a. Defansın arkasına kaçırdı Aboubakar ama Abdülkerim orada açıyı harika kapattı. İleri çıkmak için açı arıyorlar. Şimdi Onur Bulut Salih ile oynadı. Salih Uçan. Salih Uçan iki kişi birden harika çalımladı. Salih. Şimdi içeri baktı. Sert ortaladı. Victor Nelsson, Abdülkerim Adekugbe. 3 defans oyuncusuna birden değen top şimdi Galatasaraylılar tarafından uzaklaştırıldı. Raşit Ghezzal'dan güzel pas Onur Bulut'a. Abdülkerim karşıladı Onur Bulut'u. Aboubakar, Gedson, Redmond aşağı bıraktı. Masuaku. Tehlikeli atak olabilir. Masuaku içeri çevirdi Redmond. Direkten attı golü Redmond. 3-2 farkı tekrardan 1'e indiriyor Beşiktaş. Galatasaray kaçıyor, Beşiktaş kovalıyor ama şimdiye kadar daha eşitlik sağlanamadı. Masuaku'dan güzel asist, Redmond'dan güzel gol. Sergio Oliveira, Zaniolo ile oynadı. Nicolo Zaniolo aldı topu, tekrar içeriye döndü Mertens'e. Mertens Rashica'ya verdi. Rashica Oliveira ile oynadı. Oliveira Mertens'e pası. Mertens! Harika sakladı. Mertens attı. Dakika 82. 5. golü Galatasaray'ın. Fark tekrardan 2'ye çıktı Vodafone Park'ta. Bol gollü, inanılmaz bir maç oluyor. Mertens burada Gedson Fernandes'i inanılmaz geçti ve karşı karşıya kaldı. Zaten inanılmaz bir oyuncu ve golü atıyor, affetmiyor Mertens. Artık Beşiktaş için çok az bir süre kaldı. Galibiyet belki alamazlar ama beraberlik için zorlayabilir Beşiktaş. Redmond. Sacha Boey'i geçti. Redmond süratli. Redmond.
Redmond kendini tekrardan Premier Lig'e tanıtmak için büyük maçlarda çok iyi performans sergilemesi gerektiğini iyi biliyor ve o yüzden bu maçta birazcık sazın telini eline aldı. Şimdi Salih karşı karşıya Nelson. Nelson'un kritik müdahalesi. Gedson'ın oynadı. Gedson Fernandes Salih'e bıraktı. Salih Uçan çekti topu, pasını vermek istedi. Yine Nelson'dan kritik müdahale. Artık uzatmalara girdik. Maçın son anları oynanıyor ve Galatasaray atağı Kerem Aktürkoğlu'yla şekillenecek. Onur Bulut, Kerem, Mertens oynadı. Mertens ceza sahasına girdi. Hareketli Oliveira'ya harika bıraktı. Oliveira karşı karşıya, Oliveira. Farkı 3'e çıkartan golü atıyor. Dakika 90 artı 2'de maçın fişini çekti. Mertens'in asisti. Sergio Oliveira'nın golü. Harika, inanılmaz bol gollü bir maç oldu. Ve maçın kazananı Galatasaray oluyor. Mertens burada harika oynadı. Oliveira'ya adeta al dağıt dedi ve Sergio Oliveira da soğukkanlı, çok sakin bitirdi. Fark 3'e çıktı. 6-3. Ve Aboubakar topa dokunduğu anda maç bitiyor. Galatasaray deplasmanda Beşiktaş'ı 6-3 mağlup ediyor. Maçta 90 dakikada toplam 9 gol izledik. Gerçekten seyir zevki çok yüksek bir maçtı. Futbol severlerin, özellikle de tarafsız ya da Beşiktaş ve Galatasaray'ı tutmayan futbol severlerin çok eğlenerek izlediği bir maç olduğuna eminim. Bakalım akşamki maçta bizi neler bekleyeceğiz. İnşallah böyle güzel, bol gollü, sadece maçın konuşulacağı bir maç olur. Benim gerçek maçta Icardi'den ve Cenk'ten umudum var. Icardi artık gerçekten büyük maçların topçusu olduğunu, büyük maçların oyuncusu olduğunu kanıtladı bize ve o yüzden bence Beşiktaş karşısında da etkili olabilir. Aynı şekilde Cenk Tosun da derbilerde Beşiktaş'ın en deneyimli isimlerinden birisi. O yüzden ben Cenk Tosun'dan da güzel bir performans bekliyorum. Hemen şöyle oyuncu performanslarına bakalım. Galatasaray'dan Mertens en yüksek reytingi alan oyuncu, 2 gol 3 asisti var ve maçın adamı da Mertens oluyor. Sergio Oliveira'nın 2 golü 1 asisti var. Icardi sadece 50 dakika sahada kaldı. Ona rağmen 1 gol 1 asist. Kerem'in 1 golü var. Zaniolo'nun da 1 asisti var ve Beşiktaş'ta da Redmond'un 2 golü, Aboubakar'ın 1 golü var. Asistler ise 1 asist Masuaku'dan, 2 asist Salih Uçan'dan. Cenk Tosun sahada sadece 28 dakika kaldı. Burada çok sansasyonel bir değişiklik oldu. Rachid Ghezzal as mevkisi kanat, Cenk Tosun'un as mevkisi santrafor. Aslında sol kanatta oynuyordu ama belki de o yüzden erken bir değişiklik geldi. Çok da kötü performans sergiliyordu diyemeyiz Cenk'e. Ama yine de belki de Ghezzal değişikliği daha iyi geldi Beşiktaş'a. 2 gol arka arkaya buldular. Ama ona rağmen Galatasaray 6-3 deplasmanda kazanmayı bildi. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Burada Mauro Icardi'nin ilk golü. Harika bir golle başlangıç yapmıştı Galatasaray maça.